Şimdi herkese merhaba öncelikle arkadaşlar. Ee, bugün yasaktan dolayı ben Murat'ın yanına gitmedim. Dün herkes Murat'ı sormuştu bana. Abla gidiyor. Abla dikkat et.
Ha, pardon.
Herkes Murat'ı sormuştu. Murat'ın durumuna gerçekten ben de üzüldüm. Murat belki gerçekten benim çok sevdiğim, değer verdiğim bir kardeşimdir. Ya bunu yapan kimse de hakkını alacak yani. Ben onu düşünüyorum. Onu düşünmüyorum değil yani, hakkını alacaklar. Ben kavgaya karşıyım biraz. Aslında kavgaya karşı olmam lazım. Yani bu saatten sonra nasıl diyeyim? Ya ben çocukları arıyorum. Nedir, neyin nesidir? Hala olayı çözmeye çalışıyorum. Muhabbeti anlamaya çalışıyorum ama kimseye denk gelmedim. Yani dün de sordum öyle, burada öyle çok da kavga falan gibisinden olmamış. Hani olmuşsa da böyle grup grup halinde kavgalar falan olmuş. Zaten burası böyle sıkıntı, sıkıntılı geçiyor hep. Ee, değinmek istediğim nokta bu. Murat için çok üzüldüm ki Murat da bunu kendisi, kendisi de iyi biliyor. Kadir'i soranlar, Kadir, Kadir de benim çocukluk arkadaşımdır. Yani ben ona küs değilim. Bir, bir dargınlığım, bir şeyim de yok. E sadece böyle aramız kopuktu biraz. E, nasıl diyeyim? Cezaevindeymiş şu, şu an. Kendim ben iki, iki gün önce öğrendim. Ufuk abiden öğrendim ben de. E, bir şeyler yapmaya çalışacağım ben onun için. Mektup falan göndermeye çalışacağım. Hatta ismimi yazmışsa ben görüşüne falan da gideceğim onun için. E, Murat'tan ben bol bol bilgi almaya çalışacağım onun yüzünden. E, Murat'tan ben bol bol bilgi almaya çalışacağım. Yani Murat'ın durumuna da dediğim gibi çok üzüldüm ben gerçekten. Arkadaşlar şimdi burası Tarlabaşı, yani buranın yaşantısını böyle nasıl diyeyim, farklı pozisyonlarını böyle e, videolara böyle alındığı zaman buranın kendi insanı ister istemez kızıyor yani, buna kızıyor da değil, daha doğrusu farklı şekilde bir tepki veriyor. E, tepkisi çok ağır olmuş eğer eğer, eğer on, o dediğim şeylerse. Bence o değildir yani, buranın çocukları da değildir. Zannetmiyorum bu mahallenin çocukları, çünkü Murat'ı da çok iyi tanıyor buranın çocukları. E ben dediğim gibi arkadaşlarımla beraber onları da arıyorum. Varsa öyle bir sıkıntı zaten olay çözülür, anladınız mı? E, Murat'ın yanında da yasaktan dolayı ben gidemedim. Kendim onun zaten yanına gideceğim. Murat benim sevdiğim arkadaşım dediğim gibi.
Tamam abi, sen oraya yeri var ya senin. Tamam abim benim.
Güzel. Kızım rahat dur be.
Tamam.
Evet.
Tamam abi.
Şimdi arkadaşlar, e, bazı arkadaşlarımız diyor ki Murat, Murat, Murat'ın yanına niye gitmiyorsun?
Tamam abi bakın. Tamam. Tamam abi.
E, onlar zor gününde sana, sana yardım yardım ettiler, destek oldular. Ki ben de onların altında kalmamışımdır. Yani benim arkadaşlarım illaki benim de onlara iyiliğim dokunmuştur yani. Ki fazlasıyla dokunacağım, dokunduğuna eminim.
Başkasına.